Selam millet. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, M S I'nin D S B bir oyuncu faresini inceleyeceğiz. Ee, bu oyuncu faresi öncelikle giriş seviyesi bir oyuncu faresi. Ee, fiyatı da yaklaşık seksen lira civarında şimdilik. Doların artmasından dolayı tabii ki de fiyatlarda yükseliş bekliyorum. Her neyse, şimdi mouse'umuzun özellikleri, bir kere en güzel özelliği, bakın şu an içi boş. Buraya, yani bir giriş seviyesi mouse için çok önemli bir detay bu. Ben çok sevdim. Ee, ağırlık, yani sanki nasıl diyeyim, orta seviye ve üst seviye oyuncu faresiymişçesine bir böyle bir tasarıma gitmişler. Ağırlık değiştirebiliyoruz. Bunların tanesi iki gram olduğunu varsayarsak, şimdi hesaplayamayacağım ama aklımda da yok. Siz anladınız. Kaç tane var burada? altı, yedi, sekiz tane var. sekiz kere iki, on altı gram değişebiliyor. Şimdi bunu buraya geri takalım biz. Bunu göstermek için açmıştım. Şöyle. Evet, yerine oturdu. Şimdi mouse'umuzun tasarımı benim hoşuma gitti. Çünkü, e, bu fiyata bu tasarımda bir mouse zor bulunur. Bloody'de falan bulabiliriz ama hani M S I markası olarak zor buluruz diye düşünüyorum ben. üç D P I ayarı var. E, düşükten fazlaya doğru. bin altı yüz D P I'nin üstünde veriyor son D P I hızı. Onun dışında, e, şimdi bir kere ışıklandırması detayları muazzam. Yani sol tarafından, işte sağ tarafından özellikle şu Dragon işareti zaten M S I'nin çok şık bir görünüm katıyor bizim bu oyuncu ekipmanlarına. Şimdi ben abi artısından başlayayım. Şimdi tasarım olarak on numara benden geçer ki gerçekten sizden de geçeceğini düşünüyorum. Ağırlık olarak iyi. Zaten hepsi takıldığında bir ağırlık katıyor. Hele böyle bir hani doygunluk hissi veriyor. Onun dışında çıkardığımız zaman da gerçekten o hafifliği hissedebiliyoruz. O bakımdan da iyi. Işıklandırması tasarımdan zaten söz etmiştik. İyi. Ee, şunu göstereceğim bir saniye. Çıkardım şimdi. Ee, girişi altın kaplama. Ee, giriş seviyesi bir oyuncu faresinde bunu göremezsiniz. Ee, D P I'yi yeterli. Bakın fazla D P I bilmiyorum kullananınız var mı ama on bin D P I'de falan nasıl kullanıyorsunuz ben onu çözemiyorum. Ben de yüksek hassasiyette oynayan bir oyuncuyum. C S G O'da özellikle, e, beşte falandır benim mouse hassasiyetim. Ama o bile hani çok hızlı gelir. O yüzden düşürmeye çalışıyorum ki siz de düşürün yani yakında.
Ee, eksilerinden bahsedecek olursam ki bunu gerçekten sormak istiyorum. Şu anda sorabilirim. Bu kadar işte ağırlık falan bunları düşündünüz, tasarımı düşündünüz, işte U S B ucuna altın kaplama vesaire böyle yaptınız. Çok güzel bir mouse tasarladınız. Peki bu kablo neden örgülü değil? Şu an soruyorum, bu kargo, kar, kargo. Bu kablo neden örgülü değil? Evet, bunu gerçekten M S I'ye soruyorum. Bunun acaba nasıl cevap verirlerdi? Vereceklerini pek düşünmüyorum ama nasıl verirler? Çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten güzel bir mouse yapmışlar, mouse tasarlamışlar ve ucuza satıyorlar. Ama her şey hali hazırda iyiyken mouse neden örgülü değil? Yani neden şöyle değil? Bakın göstereyim, burada klavyemin örgüsü. Yani şöyle olsa daha dayanıklı bir görünüm ve daha şık bir görünüm kazanırdı diye düşünüyorum. Şöyle kırmızılı, siyahlı vesaire. Ee, benim izlenimlerim şöyle şimdi. Uzun kullanımda nasıl diyeceksiniz? Ee, artısı eli fazla yormuyor. Yani eli yormuyor derken nasıl yormuyor? Ee, şu kauçukları vesaire bunlar eli gerçekten güzel tutuyor. Biraz terletme sorunu var ama her mouse'da olabilecek bir şey. Bunda az ama. Yani gerçekten az. Ve gerçekten eli tutuşunu sağlıyor ama burası daha bir şık olabilir. Yani şu kullanılan malzeme biraz şey duruyor. Plastik ve gerçekten hmm, düşük duruyor ama tabii giriş seviyesi bu oyuncu faresi olduğu için bunu görmezden gelebiliriz. Onun dışında e, sıkıntısı şu, parmak izini böyle elinizin izini falan böyle bırakıyor buralarda. Çok bırakıyor. Böyle ışıkta belki kamerada gözükmez ama görmüşsünüzdür. O biraz benim sıktı. E bir de şu logonun ışığı, içindeki ışık böyle epey bir fazla. Şurada bir şey var. Bak kamerayı tuttuğum zaman görüyorsunuz. Bu eğer mouse'unuz elinizin, eliniz mouse'un üstünde değilse gerçekten gözü yoruyor yani. Onu belki biraz kısabilirlerdi veya daha güzel bir konuma koyabilir, ışığı her yere yayabilirlerdi. Logonun sadece bu tarafında epey bir ışık var. Buralarda az var vesaire. Böyle bir sıkıntısı var. Fiyat performans olarak hiçbir sıkıntısı yok mouse'un. Hatta artısı daha fazla. O yüzden öneririm. Alın, kullanın. Yani eğer böyle yetmiş seksen liraya falan bir mouse bakıyorsanız M S I'nin zaten bu yeni çıkardığı mouse'lardan biri, yani piyasaya yeni girdi bu D S serisiyle beraber. E, bunun, e, paranıza tabii göre bu en düşük seviyesi. E, bunun neyi var? D S yüzü var, D S iki yüzü var, D S üç yüzü var. Yani bunun fiyatları da hatırladığım kadarıyla D S yüz yüz lira civarı falan, böyle yirmi otuz lira daha koyup D S yüz alabilirsiniz. Ona biraz daha koyup D S iki yüz alabilirsiniz. Ona biraz daha koyup D S üç yüz alabilirsiniz. Şimdi bu mouse'u tabii ki de fiyatına göre biz burada inceliyoruz. Bu fiyatına göre gerçekten çok güzel bir mouse. E, yazılımı yok, bunu söyleyeyim yani yazılım aramayın. D S yüz serisinden sonra başlıyor yazılımları. Benden geçer not alır çünkü fiyatı gerçekten çok güzel bir rakam. yetmiş lira seksen lira civarında.
E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.